Yıllar önce atmış. Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı, sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda. Elim ayağım titriyor kanka, elim ayağım titriyor. Senden tek bir şey söylüyorum. Bu, bu sana yakıştı mı? Ha? Seviyordum oğlum seni ben. Neden bunu yapma gereği duydun ki? O zaman bunu yapma gereği duyduysan neden bana kanka
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız. İbne ibne mesaj atarsınız bana özelime. You know what I mean? Sanki biz ibneyik. You know what I mean? Evli barklı adamı anasını satayım. Evli barklı adamı. Bu dolayısıyla gene de ısrar ediyorsunuz ya. Israr ediyorsunuz. Ya bir defa da bir kız yazsın ya. Bir de hep yok. Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Bir defa da bir kız yazsın ne desin? Hocam sulandı, sulandı. Bir defa da onu yesin. Yine, yine ya, iyi değil, yine yanlıştır ama en azından egoma daha iyi gelir. Yani ha, bizim egomuza daha iyi gelir. Nedir bu ya? Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man. Bir sürü gayler. Amına koyduğumun hiç kız yok mu sizde ya? Nasıl gay oldunuz? Nasıl gay oldunuz? Ya bir defa da bir kız desin. Hocam sulandım, sulandım. You know what I mean? Nedir bu hep kalktı, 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 kalktı. Ya gel buraya da bir tane indiririm sana kendini. Fuck sake man. Romeo done. Run done. Peace out.
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik. <laughs>
Tell me another way people say mother.
What about mommy?
Okay. Okay. Oh, mommy.
Right.
Not, not mommy. Do y'all think, really, that y'all can take all these words that's the same and just say them different 'cause you want to? Nanny? Nana? Nani?
何？お前はもう死んでいる。
Stop clapping.
Maggie.
So in tasting, what we do is take a small amount right off the top. It doesn't take much. That's the warmest part right here. I'm gonna invert the spoon. Mm. Cover all nine thousand taste bud. Aerate it. Warm it up. Driving up that top note, that cream, pure vanilla, sweeteners. Mm. That's a ten.
So yeah, I like F P S's. Uh, what can I say? There's nothing like the rush of hunting people down and killing them. I mean, my heart's beating, my heart's beating, my hands are shaking, my hands are shaking, but I'm still shooting, and I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.